Selam arkadaşlar, kanalıma ilk videoma hoş geldiniz. Bugün e, yeni bir seriye başlayacağım. iki bin yirmi bir Y K S günlükleri adı altında.
Si l'amour existe encore, il ressemble à ton corps. Si l'amour existe encore,
Bu videoyu ufak bir isteğim bir de teşekkür babında çekiyorum. Teşekkür olarak e, altmış küsür insan oldu. Normalde ilk videoyu attığım zaman üç hafta önce benim videoyu yollayıp hani nasıl olmuş, güzel olmuş mu diyebileceğim kimse yoktu ama şu anda çok güzel yorumlar alıyorum. Aslında yani görüntülenmesinden veya abone olmanızdan ziyade yorum atmanız benim için çok daha önemli. Çünkü yani güzel bir yorum o günümü hemen bir anda değiştirebiliyor, o haftamı bir anda toparlayabiliyor. Her şey çok daha iyi olabiliyor o güzel yorumlarınız. Veya güzel yorumdan da ziyade hani bilgilendirici. Bak ben böyle böyle yaptım, böyle oldu. Ben böyle böyle yaptım, şöyle oldu. Çok güzel bir şey bence. Ee, bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Yani küçük kısa demiştim zaten. Kısaca altmış küsur abone olduk. O kadar görüntülenme aldık. Teşekkür ederim. Ve yorumlarınızı, görüşlerinizi merak ediyorum. Hani kötü de kötü kötü görüşlerinizi kendinize saklayın. İyi, iyi görüşlerinizi merak ediyorum. Tamam mı?
comme je t'aime, ce soir, la vie me semble belle. L'amour
Umarım bu videoyu izlerken böyle yüzünde o başarmanın getirdiği salak bir mutluluk, o salak bir sırıtmayla izliyorsundur. Tamam mı? Seni seviyorum. Yaparsın. Çok da sevmiyorum ama yani sevmeye çalışıyorum.
existe encore. Il ressemble à tes vingt ans, au soleil qui tendrement nous fait oublier le temps. Si l'amour existe encore, près de toi quand je m'endors. Si l'amour existe encore, serre-moi encore plus fort.